Hello Neighbor dizisi. Baba nereye gittin? Emin misin? Eminim. Sen bin. Benim. Yuhu. Yuhu geldik. Baba ne ara indi? Bu kim? O bizim yeni komşumuz. Lamba buraya girmiş. Alalım. Zaten bu lamba bizim çöpümüz. Attık gittik buraya. Ben Bodrum'a gidiyorum. Bay bay. Bay bay. 2 dakika sonra. Baba gelmedin kaç saattir. Gidip baksam iyi. Ben neden aldım bunu? Gidip baksam iyi olur. Aa, eşyalarımız burada. E adam yok. İş bize düştü. Neyse evde vakit geçirme zamanı. Dizimiz vardı bugün.
Тоже лапывать на мой накал личисец. Кисёдня растует аридичная зыбловлочная тося по грабзонам тенеля в шаном радокке.
İşte yemeğim burada. Hehe. Babişko'nun yemeğini aldık.
Очукнание нойвы за заносивимость. Рот полисы, жумества и отгаи роптих доран рептайли. И чохица,
Atma zamanı geldi çöpe. Hop. Ayakkabımız da burada. Ula baba bak çok özledim. Mecbur eşyaları ben düzelteceğim. Babam yok, ne yapalım? Bu ne? Aa, eski televizyon bu. Aa, bozuldu. Eski televizyonumu anteni düzeltirim araba işi. Düzelt beni. Televizyon bozuldu. En iyisi gidip antene bak bak. Biz bu eve neden taşındık? Çok garip şeyler oluyor. Eve de çit taktırmış dayı. Çalıştı, koş koş koş.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
I wonder if we could come in for... Well, I am rather busy.
Now he's going to move like right along to McGregor. That's his whole
Bu ne? Baba sen çöpleri buraya mı atıyorsun? Neyse birazcık bir şeyler alayım. Süt, içecek. Banana. Allah ben de gidiyorum.
Like why?
Ya.
Don't blame me for your orders.
Oo. At gitsin. Zaten çöpe atmıyoruz ki. Kuluk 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 kuluk. Yes dur. Cam kırıldı, adam gelmiyor. Girdim artık, saat gitti. Abo! Saat düştü. Neyse artık çöpe atacağız. Yapacak bir şey yok.
From the Morning Chronicle. I am rather busy.
Arkadaşlar bu arada komşunun gizemini çizdiğimiz video da gelecek. Haberiniz olsun. Hehe. Neyse devam.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in 4 months. You're clear
Yiyecek kalmadı. En iyisi gidip dişlerini fırçalamak. Baba gerçekten şaşırmışsın sen. Oh, altın diş fırçası. Bu benim fırçam. Banyo. Banyo burada. Dur nerede? Bu da. Hehe. Puh. Ah, iyi geldi. Bunları da buraya yerleştiririm. Ya da babamın koyduğu gibi. <laughs> Babamın koyduğu bir düzen biraz garip olabilir. Ama sonuçta babamızın hakkı. Baba sen kaç saattir gelmiyorsun ya? Bu benim Allah yanlışlıkla radyoyu aldık. Yarın telefona da cevap vermiyor manyak. Çünkü buradan arıyoruz. Telefonunu yanından almış. Psst, telefonunu yanına almamış manyak adam. Ya kapat. Boşuna arıyoruz, adam cevap vermiyor zaten.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Sıkıldım. Evde bir şey kalmadı. Oo, çok tuvaletim geldi. Bakmasanız iyi olur arkadaşlar. Oo. Allah altımıza yapıyordum.
Tamam. Millet sanır ki evde atom bombası patladı sanır. Ayıp oldu şimdi. Anne, anne, anne de gelmemiş ama ayakkabıları burada ikisinde. Neyse, evi biçeyim. Evi biçeyim ben bir. Allah, makineye ne oldu lan? Makine çarpıldı. Tamam. Arka bahçeye geri götürebiliriz. Please. Ne? Burası değil mi? Heh, burası. Koydum. Tamam. Şimdi gidebilirim. Uy, çok korkarım tek başına. Ana, elektrik gitmiş galiba. Bu nasıl yani o zaman? Neyse. Babamızı tekrar arayalım. Baba! Arkadaşlar Erol'un bu arada arkadaşlar videoyu durduruyoruz. Efe bir şey diyecek. Arkadaşlar benim isteğimi yerine getiremedim. 23 Nisan'a özel kanalımı yapacaktım ama yapamadım. Fotoğraf değiştiremedim. Hatta ismini de 23 Nisan hiç doymaz yapacaktım. Arka plan da öyle yapacaktım ama sadece arka planı yapabilirim. Yapacak bir şey yok. Başlatabiliriz. Kapatalım. Çok kötü. Bak. Hah, tamam. Duş alabilirim rahatça. Arkadaşlar bakmayın, üstümü soyuyorum. Tamam. Ah. La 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 la. Sabun yok. Baba sen sabunumu unuttun gerçekten. Yeter be. Bıktım.
Bu arada bizim araba niye komşunun evinde? Bizim arabada mıknatıs varmış. Hadi bakalım. Araba sürmeyi istemişimdir hep. Söyleyeceğim. Küçük olabilirim. Ama isteğimi yerine getirmek zorundayım. Tamam. Allah! Bu ne lan? Ay, araba öyle bir sıkışmış ki çekilmiyor lan. Tamam yeter. Getiremedim isteğimi. Adamın çiti gitmiş. Bu ne lan? Baba sen arabaya küçücük tekerler mi takıyorsun? <laughs> Adam arabaya küçücük tekerler takıyor. Bakaca bakalım ne var. Aa, kilitli. Ne var çok merak ediyordum. Komşudan biraz yaramazlık öğrenebiliriz. <laughs> Ama çöplerimizi atalım önce. Baba sen bu yemeği çöpten mi buldun lan? Ne iğrenç adamsın. Ha, tepemde bir şey mi geziyor benim? Komşu birazcık benden yaramazlık öğren. Oh! Bu ne? Dayıya fazla ulaştık galiba. Gelmiyor. Allah fırladım. Kaç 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 kaç. Al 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 al. Ha ha ezik. Lan dur dur lan. Ne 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 ne. Ne? Götü salladık. Dum di di. Abo arabanın camı kırıldı. Aha. Uyduyu kırmanın zamanı. Di. Allah galiba bu bizim ikinci bölümde girmemize izin verecek.
Bu yazılık baba. Dayı sen ne yedin? Banyonun camını kırma zamanı. Abu dayı. Sen beni çok yedin sanıyordun. Kalbim tik tik atıyor. Neyse. Komşuların camını çalıp kaçam. Komşu tak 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 tak. Oh. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Lan kadın korku filmini. Neyse. Oh, demek öyle. O zaman bu komşu benim kapımı çalıp kaçanların bari. Ne diyor lan bu? Tövbe bismillah. Oh, girdi lan bu evine. Ne diyor oğlum bu? Tövbe bismillah. Di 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 di. Day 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 day. Dayı dur. Allah rızası için bak kurt kafana geliyor. Ne oldu lan, ne oldu, ne oldu? Uy. Ne oluyor lan? Neredeyim lan ben? Ne? Tövbe. Uy. O neydi? Oha. Dayı. Lan ne yaptın sen? Tövbe bismillah, ben buna bir daha bulaşmam. Devamı yakın.